Herkese merhaba arkadaşlar. E, bugün sizlerle beraber e, Hello Neighbor'da e, challenge yapacağız. Evet, biri şey yazmış. E, e, ne yazmıştı unuttum ya. Neyse e, ben gösteririm şurada falan işte, neyse. O zaman başlayalım şimdi, e, Wilson'un evini e, kutularla kaplayacağız. Ama üst şeyini neyse. O zaman başlayalım, top almayayım ben. Şimdi o zaman ilk önce şey yapacağız. Wilson evde mi diye bakacağız. Evde değilmiş, güzel. E, aslında evde ama neyse. Tamam, ilk önce e, bir dakika. Wilson gördü bizimle. Atlattık. Yes. Alan şu neyse, tamam, güzel. Bunun değişik haline hayır gitme çöp kutusu bak. Gidersen ben de giderim ona göre. Neyse. Tamam, şimdi buradaki tüm kutuları alıp şu aşağı atacağız. Sonra e, e, şu kapıyı açacağız. Devam istiyorsanız like atabilirsiniz. Atmayabilirsiniz. Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Bu arada Apoteks'i özleyenler like atsın. Son yakınlarda şu anda bir sürü kutu atıyorum, sesini duymuş. Kapıları açmak için buna basacağız. Oğlum kaç yıl oynuyorum ama paralı oldu arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Bilmeyenler için. Evet, şimdi şuradaki kutuları da alalım. Ben bunu başka haline oynayacağım dediğim gibi. Evet. Bu çok eski ya. Neyse. Oha. Orada oyunda bazı bug'lar var, ben yapmıştım. Bir kere ben oynuyordum arkadaşlar. Sonra şey olmuş böyle. Ben bir tane deney denemiştim. Böyle Wilson'un kapısının üstüne bir sürü kutu koydum. Kapıyı açamıyor. Hep tekmeliyor. O kadar komik ki. Mesela siz bunu neyse komik diyeceksiniz. O zaman e, şimdi şey yapalım. Ya bir geçemiyorum ya. Geçebilir miyim? Sanırım hayır dedi ama neyse. O zaman ben de zorla girelim ya da bahçeden alacağız şimdi. Wilson bu arada şey izliyor. Aksiyon filmi. Siz de pro gamer'sınız, benim gibi hareketler yapabilirsiniz. Wilson sanırım sütçü. Bazen Wilson banyoda yakalıyor, yakalıyorum. Kıyafetiyle duş alıyor. Böyle bir şey yok. Wilson bir de tam arkamızdaydı yani. O derece. Tamam. Yani siz bir sonra spor yaparken algılamayın, yoksa o kadar hızlı hareket çekmiş ki sizi iki saniye içinde kadar. Hazırsak az kaldı. Geliyor. Yani bunu açamıyorum ben. Hayır, tüm kutular düştü. Neyse bir cam kırayım da Wilson gelsin. Tamam, gelir biraz sonra. Biz de yerimizi alalım. Geliyor zaten. Evet, izleyin sadece. Şşt, buradayım. Lan. Son gelsene. Yuh. Lan zıplama. Oh, geliyor geliyor.
Çok komik, çok komik. Evet arkadaşlar, e, challenge'ımız gayet başarılı. Biraz evi turlayacağız şimdi. Siz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. E, aynı Mob Games'in yazdı, bir dakika, o Türkçe biliyorum, neyse. Şimdi e, o zaman size bir şey anlatacağım. E, ben bir oynuyorum, sonra hileleri açmaya başladım. Ve sonra e, şu, e, ne yaptım söyleyeyim mi? Oyunu buga soktum, şaka. Biz niye evin camlarını kıramıyoruz? Ne lan? Yani bu kanalı biliyorum, eskiden izlerdim ama. Neyse. Bakın camı kıramıyoruz hiçbir şekilde. Bu cam yoksa kırılmaz cam mı? Harbiden kırılmıyormuş. Bu cam bile kırılmıyor. Arkadaşlar bu arada e, paralı oldu dediğim gibi. E, iki, ikinci akt ve üçüncü akt. Ben eskiden bir yıl önce falan çok oyunu oynuyordum. Artık oynayamıyorum. Şu Hello Neighbor'ı artık parasız yapın. Sonra millet neden oynamıyor demeyin, tamam mı? Ben büyüyünce Amerika'ya taşınacağım ve onun yapı yapan kişiyi bulacağım. Diyeceğim ki lan zaten biz onun evinde duş alamıyoruz. Biraz duş alalım. Zaten ne yapacak ki? Lan gelmesene, duş alıyorum, ayıp ama. Lan ayıp. Ayıp denilen bir şey var Wilson. Wilson ya. Neyse o zaman kendi evimde duş alırım ben de. Hadi başlasın. Bir dakika, böyle taze duş almam ben abicim. Xbox'ımı da getireyim. Getiremiyorum. Şöyle televizyonu kurayım. Hadi güzelce izleyelim. Bunun yeri burası pek olmadı ama. Hmm, buldum. Ve oyunu buga soktum diye çok korktum ben. Ya başlama bir dur.
Охей, я мирдагие, бардожалаповать на мой
Nece konuşuyorsun abicim ya? No Rusça abicim, yes Turkish. Aa, en sevdiğim kanal başlamış. Neyse izleyelim bari. Şaka yaptım tabii ki de, izlemeyeceğiz. Tamam. O zaman bugünlük videomuzun sonuna geldik. Harbiden hava çok yağmurlu ya. Karardı burası da. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.